Babatorik.
İngiltere Premier Lig'de on altıncı hafta karşılaşması Blackburn Rovers evinde West Bromwich Albion'ı konuk edecek. Blackburn on dokuzuncu sırada on puanı var. West Bromwich Albion ise on beşinci sırada on beş puanı var. İki takım da Blackburn tabii daha fazla olmak üzere endişeli ve bu yılbaşı yoğun maç trafiğine çok önemli bir fikstürle giriyorlar. Blackburn sahasında oynadığı karşılaşmalarda menajer Steve Kean'in kazansalar da kaybetseler de çok ciddi protestosuya neden oluyor, sahne oluyor. Dolayısıyla Blackburn'un evde oynadığı karşılaşmalar onlar için daha zor geçiyor. West Bromwich Albion ise evinde veya dışarıda son haftalarda beklenen performansı gösteremiyor. Geçen hafta Blackburn deplasmanda Sunderland'a gitti. Ee, yeni menajeriyle Sunderland'ın ilk maçında deplasmanda öne de geçti. Ama ondan sonra ikinci yarı o kadar geri çekildiler ki e, artık sonlara doğru ceza alanının içinde oynanıyordu maç. seksen üçten sonra e, seksen üçte bir sıfır önde girdikleri maçı e, iki bir kaybettiler ve puansız döndüler. West Bromwich Albion ise yine bir Wigan sürprizine sahne oldu. Geçen hafta West Brom iki bir yenildi. Moses'ı tutamadılar. Tek başına Wigan'a üç puanı getirdi deplasmanda. Hem bir sürprize imza atmış oldular hem de çok önemli bir üç puanı kaçırmış oldular. Dolayısıyla onu bu maçta telafi etmek isteyeceklerdir. Geçen sene bu fikstürde Blackburn'un iki sıfırlık galibiyeti var ama Blackburn geçen seneki formundan veya geçen seneki formundan bile diyelim çok uzakta. E, bu fikstürün en önemli özelliklerinden bir tanesi son beş maçın, özellikle Ewood Park'ta oynanan son beş maçın üçünün e, berabere bitmiş olması ve e, sadece yedi gol çıkmış olması. Son on maça baktığımız zaman da beş beraberlik görüyoruz iki takım arasında. E, iki takımın da bence Premier'in en önemli defans oyuncularına sahip olması da e, bu maça damga vuracak. E, Blackburn'de Samba e, hem defansta hem ileride e, hava toplarında çok etkili. E, özellikle Sunderland maçında seksen üçe kadar skorun öyle kalmasındaki en büyük faktördü. E, West Bromwich Albion'da ise Olsson var. O da bu sezon her dakika e, takımdaki yerini aldı sezon başından beri ve de defansın ortasında e, tek başına bir savaşçı gibi. E, son beş maçından sadece birini kazanan West Bromwich için bu e, maçtan puan çıkarmak önemli. Aynı şekilde Blackburn için de öyle. E, ben çekişmeli bir karşılaşma bekliyorum. Dikkatli bir oyun bekliyorum. Dolayısıyla az gollü bir oyun bekliyorum. Dolayısıyla alt oynamanızı öneririm.
Babatorik.